Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köydeyiz. Yeni köpek aldık.
Değil mi? Ailemize yeni bir üyemiz var.
Evet.
Evet, bakalım kimmiş burada, kim varmış? Kim varmış burada? Kim varmış? Allah! Kim varmış burada? Bakayım. Evet, Kuzey aldı bunu.
Lucky.
Lucky.
Eski köpeğimizin ismini koyduk.
Bak.
Lucky ne kadar büyüklüğü?
Bahri abimin koymuş olduğu isim Jackie'de. Tamam mı?
He.
O da sevinsin.
Değil mi? Bahri ile beraber koymuşlar. Doğru.
Hani o zaman koymuştunuz ya beraber. Şimdi öyle.
Bayrağı abimle koyduk biz bunu.
Evet. Bahri abimin koymuş olduğu isim de
Lucky işte.
Kızlar hoş geldiniz.
Çek bakalım şöyle bir, şöyle çek bakayım bir. Hadi yürü bakalım bir, seni takip ediyor mu görelim.
Gelmez ya.
Ya al gel, ipi al, ipi al, ipten tut.
Senisinler. Aha, akşam sizden yorulmuş seni.
Küçük köpek kocaman ip bağlamışsın ya Kuzey. Kaçar diye mi? Koparabilir o ipi. Kaç kilodur bu? Ağırlığı nedir sence? Ya da kaç gram?
Şurada tartalım.
Kaç gram? Ağırlığım var. Hadi tartmaya gidelim, gel bakalım.
Ve 1 kilogram 2 gram arkadaşlar.
1 kilo 200 gram yok.
2 gram. 1 kilo 2 gram.
200 gram diyor. Yok ya, 1 kilo 200 gram olmuyor ya.
İşte 2. 2 gram.
Evet. Aynen.
Arkadaşlar köpeğimiz 1 kilo.
1 kilo bir köpeğimiz, evet.
Evet arkadaşlar, daha yavru.
Heh, çağır. Çağır çağır ha. Allah Allah, bayağı geliyor lan.
Gelişe bak gelişe.
Ya, çok fena ısıracak şimdi.
Arkadaşlar çağırdık.
Alıştırıyor tabii. Bak sana.
Gel gel.
Cinsi ne acaba bunun ya, değil mi? Bir cinsi var mı acaba?
Gel oğlum. Ha cinsi şeymiş.
Yine ama onun belli bir ismi vardır. İzleyip bilenler varsa yazsın değil mi yoruma Kuzeyciğim?
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip like atmayı unutmayın.
İsmini biliyorsanız, cinsini biliyorsanız da yazın yorumlara.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Evet.
Evet Lucky.
Evet arkadaşlar, Lucky'nin evini göstereceğiz.
Lucky.
Gelin bakalım.
Bakalım Lucky nerede yaşıyormuş?
Ve evde bir kulübede yaşıyor kendisi.
Aa güzel.
Su kabı, yemek kabı, su kabı burada.
Yatağı bile var. Evet. Isırmak için lastik bile koymuşlar maşallah. Evi bayağı. Oo, sütü de yerinde.
Arkadaşlar geliyor şöyle şöyle iniyor buradan böyle. Merdiven de yapmışlar.
Dişini kaşındı mı lastiği ısırabilir. Sen tabii.
Arkadaşlar ben çok
Kuzey nereye? Bahçe gezintisine mi?
bahçeye gideceğiz arkadaşlar.
Allah'ım tabii. Korkusuzca yürüyorsun bakıyorum.
Tutar mısın? Kamera.
Kaçar mı? Kaçar mısın sen? He Lucky. Lucky. Kuzey'in bahçesine geldik. Kuzey'in bahçede. Gel Lucky. Lucky gel bakayım. Bak. Kim var orada? Şahin amcan geliyor. Aa Lucky, Lucky ile geziyor. <laughs>
Köpekle geziyorum.
Aha. Lucky. Nerede? Kuzey abin orada gidiyor. Kuzey abin gidiyor. Gidiyor orada. Gel, gel, gel. Gel, gel. Beni takip et. Evet, gel. Gel, gel. Lucky'nin toprakta verdiği mücadele. Tabii yoruluyor. Göbek olduğu için yoruluyor. Kavuşma anı. Kuzey'le Lucky'nin kavuşma anı geliyor. Geliyor. Kaç, kaç. Allah. Sevmez mi seni bu? Toprak oh ne güzel oturdunuz ikiniz birden ya. Ha? Lucky'yle beraber bahçede. Yavaş yavaş sen yavaş. Yavaş. Hayır babacığım. Lütfen. Lucky ile kavuşma anı.
Ha.